Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ay Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı Brawl Stars videosu geliyor artık. Bu arada arkadaşlar yakında Berry'den intikam aldım videosu gelecek. Çünkü bayağı bir video olmuştu. Berry beni öldürmüştü arkadaşlar. Hatta yüklenmemiş, sonra e, benim tarafımdan silinen video arkadaşlar. Onda da Berry beni öldürdü. Aynı zamanda Stumble Guys'takiler de. Muhtem beni niye almadınız? Oğlum beni unuttunuz lan burada. Bastır bana bastırmaya çalışıyor. Ama ben bastıra bastırıyorum. Ben bastıra bastırıyorum ya. Nasıl beni zannettim. Öleceğim. Abi, abi, abi saldırmayın. Lan oğlum bunun... Oğlum hayvana... Hayvana hoş lan. <laughs> Hoş lan. O şey de saldırıyor. Bastır yine bize bastırmaya geldi ama biz ona hep bastırıyoruz. Bastır hep bize bastır bize bastırmaya geldi. Lan! Berry! Ulan! Ulan! Oh! Şehit benim öcümü aldı. Oğlum! Berry'den intikam aldı, aldık videosu oldu lan bu. Arkadaşlar şehit benim ödü, öcümü aldı. Helal olsun şehit lan. sekiz bit vurma. Oğlum sekiz bit lan Pem. En iyi kank. Ona kanka de. Lan Berry. Oğlum Berry'yi ben öldürebilir miyim? E benim yine öcümü aldı bu. Aa şu anda Berry ile ödeştik sanırım. Evet Berry, Berry ile ödeştik şu anda. Şehit sayesinde Berry ile ödeştik. Görev tamamladık. Hadi. Ah! Çok güzel. Çok güzel. Bu ne lan? Olur mu bu şimdi? Oğlum efsanevi çıkardı. Şu anda Nita'nın kostümüyle oynayacağım. Bir dakika ben Nita'yı... Ya. Oğlum ne kadar güzel bir kostüm lan. Mesela efsanevi gelince benim mutluluk işte.
Efsanevi gelince benim mutluluk hissi. Muhtemelen Ender gelecek dedim. Ama Legendary. Beni bekleyin. Oğlum bu arada benim belli de şaka şaka. Benim bilmem ne bilmem ne bilmem ne gamer. sekiz bit miydi? sekiz ay bir miydi o? Beri olamaz herhalde. Aa bir dakika, Brawl Stars Brawl Stars aslında bilerek beni beni, beni, beni yendi. Yani beni prof olan bir oyuncuyla e, düşman yaptı. Beni beni yendi. Ben de Berry'den öcümü aldım ve hediye olarak da bunu verdi. Bok gibi bir hediye. <laughs> En azından kostümüm oldu. Kostüm almaya gerek yok. Alacağım. Edgar'ınkini alacağım. Aa bastım yine bize bastırmaya gelmiş. Ben de kim bu diyorum. Kesin ben diyorum, sen çıkıyor. Çocuğum sen uyuyup gelmiyor musun ya? Bakalım Berry biri öldürür yani bizim takımdan, bizim takımdan biri öldürür ya da ben öldürürüm Berry'den. Yes. Of, proluğumu da gösterdim. Size vermeyeceğim. <laughs> Git öl. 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 Bastır bize bastırmaya geldi, harbiden bastırdılar. Ha bu bastır çok tehlikeli. Ayıyı trolleyeceğim. <laughs> Ayı! Ayıcık bomba! Ayıcık bomba! Ayıcık bomba! Ne alakası var ya? Bastır yine bize bastırmaya geldi. Lan beni unuttunuz. Allah. Allah'ım sen Allah'ım ne ne hallere düşüyoruz ya. Oo, yine gelmek gelmek gelmek. <laughs> Ben orada içimden bir ses Cordelius gelecek diyordum. Ben senin Cordelius'unu. O sadece izliyor. Hayır ben senin Cordelius'unu alırsın. Ah vurma. Ya kazandık. Helal olsun. Düşünsenize ezeli rakibim Berry takım arkadaşım çıkıyormuş.
Ben direkt zehirlere koşardım. Ama sizin şey düşmanlarınız diyorum. Berry değil yani. Yani sizin düşmanınız Berry değil herhalde. O sırada Berry main'ler. O sırada beni izleyen Berry main'ler. <laughs> Saygılar. <laughs> Komik değil. Ee, bu videoda da her şey oldu. Berry, Berry'yle ödeştik. Sonra başka efsanevi çıkardık. Karakter değil. Tara bizi sattı. Daha ne olsun? Draco bizi yiyecek. Daha ne olsun yani? Draco bizi yiyecek. <laughs> İyi ki gitmemişim oraya. Gitseydim net G G olurdum. Bak gidersen böyle olur. Yabancıların yanına git demiyor muyum ben sana? Ey ucunu aldım bizim çocuğun. Aa, ben küçük bir ayı yavrusuyum. <laughs> dokuz yüz elli altı zannettim. Ben küçük bir ayı yavrusuyum. Ne diyorum ben, tövbe tövbe. Oğlum düşman zannettim lan. Anam. Dişimi yiyorum sinirden. Sinirden dişimi yiyorum. Ne diş? Oğlum hala şöyle bizi yemeye çalışıyor. Tövbe tövbe. Bu Star Days'in kokularını bizim aldı. Harbiden kokluyorlar. Oğlum Doruk. Yazmamış. <laughs> Belki Berry'den artık intikamımı direkt aldım videosunda Doruk da bana yardım edebilir. Oğlum ne oldu be? Ne oldu?
Enjoy.
Güzel. Oğlum ne oldu Berry? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allahu. Yedi, yedim seni Berry. Oh. Devam. Saat şu anda bu videoyu dokuzda çekiyorum. Berry geldi mi bilmiyorum. O, o nasıl at? Ben niye buraya ışınlandım? Ben ben bu ligi yedim. Ne diyorum ben? Sapık mıyım ben?
Ben yendim, gördün mü? Edgar öldüren Nita. Aa, video, video ana kardeş ikizim var la burada. Bir şey diyeceğim. Edgar öldüren Nita.